İyilik yap, denize at. Balık bilmezse Halik, yani Allah, yaratan Allah Azze ve Celle elbette bilir. Sen bunu gizlide yap, saklıda yap. İnsanlar görmesin, bilmesin. Nasıl olsa Allah bilir inancına sahip kimselerin tek ümididir o gün. Siz o günü çekip aldıktan sonra onların hayatı çöker, her şeyi kararır. Sevgi duyan kimselerin gecenin karanlığında, dipte, saklıda, gizlide sadece ve sadece onun için oldukları, sadece ve sadece onun sevgisine tutundukları anların karşılığıdır o gün. O günü çekip aldığınızda Allah ile kulun sevgisi üzerine kurulan bu nizam çöker. Allah Azze ve Celle bu nizamı onunla sevgiyi yaşamak isteyenler için özenle yarattı. Özenle yalıttı ve bize irade verdi. Sevgi zorla olacak olan bir şey değildi. Sevgi gönüllü olarak yaşanacak bir şeydi. Şimdi gönülsüzler, Allah'a saygı bırakın sevgi duymayı, saygı bile duymayanların sırt döndükleri, tersine gittikleri bu hayatta Allah Azze ve Celle'ye doğru adım atan kimselerin, onun için mallarından, varlıklarından, vakitlerinden, geceleri uykularından ayrılan kimselerin karşılığıdır o gün. تَتَجَافَى جُنُوبُهُمْ عَنِ الْمَضَاجِعِ. Onların yanları yataklardan, yeryüzü çekiminin on katına vurduğu o anlarda, yer bizi her zaman çekiyor ama gecenin o saatlerinde sanki on katı, yüz katı çekiyor. Yataktan o bedeni ayırmak, atomu bölmekten, parçalamaktan daha zor sanki. Onların yanları yataklardan ayrılıyor. Cenab-ı Hak o ayrıldığı, o mesafenin açıldığı anlara dikkatimizi çekiyor. Ne mübarek anlardır o an. Kişinin başını yataktan kaldırıp ayaklarını yere uzattığı İnne fî halqis semâvâti vel ardi ve ihtilâfil leyli ven nehâri leâyâtin liulil albâb. Resulullah kalktığında İbn Abbas anlatıyor. Gece kalktığında yatağında ayaklarını yere sarıp oturduğu yerde henüz dikelmeden bu ayetleri okurmuş. İnne fî halqis semâvâti vel ardi ve ihtilâfil leyli ven nehâri leâyâtin liulil albâb. Göklerin ve yerin yaratılışında, gecenin ve karanlıkların, gecenin ve gündüzün döngüsünde ayetler var. Leulil albâb, akleden kimseler için. Onlar ki ellezîne yezkurûnallâhe kıyâmen ve ku'ûden ve alâ cunûbihim. Onlar Allah Azze ve Celle'yi anıyorlar. Gah ayaktayken, Gah otururken, gah yanları üzere. وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ Ve göklerin ve yerin yaratılışını düşünüyorlar. Vardıkları netice şu: رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا. Rabbimiz sen bunları boşuna yaratmamışsın. Bu iş ciddi bir yere doğru gidiyor. Bunca nizam, bunca ahenk, bunca güzellik, bunca ayrıntısına varıncaya kadar nimetler hiçbiri boşuna değil. Bu iş çok ciddi bir mecraya doğru ilerliyor. Bizim akıbetimiz eyvah günahlarımız. Rabbena ma halakte hâzâ bâtilen. Hemen günahlarını hatırladılar. Subhaneke fekina azâben nar. Rabbimiz sen bizi ateşin yakıcılığından koru. Rabbena inneke men tudkhilin nâra fekad ahzeyte. Kimi sen oraya sokarsan onu rüsvay, perişan, rezil edersin. Bizi o ateşin, cehennemin yakıcılığından, oranın, oranın o alçaltıcı, rezil eden azabından koru diye insanların yaşadığı, Allah Azze ve Celle ile kendileri arasında kalan, gecenin karanlığının örttüğü, kimsenin bilmediği. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir başka hadisinde, anlatımında bir grup insan bir arada oturuyorlardı. Yanlarından bir fakir gelip onlardan sadece Allah Azze ve Celle için yardım dilendi. Bana yardım edin onun hatırına. Sizi bana yardıma sevk edecek başka bir şeye malik değilim. Aramızda ne bir akrabalık var, ne bir sevgi var, ne bir hiçbir şey yok. Ama ikimiz de o Yaradan'ın kuluyuz. Onun hatırına bana bir şeyler yardım edin dedi. Hiçbiri yüz vermediler. Çekip gitti adam. İçlerinden birisi bir işim bir ihtiyacım var diye bir süre sonra kalkıp aralarından ayrıldı ve o fakirin izini sürdü. Gitti ona yardım etti, destek verdi. Gecenin karanlığında gizli ve saklı olarak. Bunu niçin yaptı derseniz, niçin onların yanında vermedi derseniz, o sadece bunu Allah Azze ve Celle için talep edildiği üzere sadece Allah Azze ve Celle için yaptı. Allah Azze ve Celle meleklerine bak bak benimle bana karşı benim için nasıl işlem yapıyor. Bizatihi sadece benimle aramızda sadece biz ikimize özel olmak üzere. Bunun, buna meleklerini tanık eyledi. Yüce Rab Allah Azze ve Celle ve o kuluna buna karşılık büyük mükafatlar hazırladığına dair rivayetler. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de Sirren ve alaniyeten, gizli ve aşikar kulluklarını icra eden kimseler, kendisiyle bu manada güçlü bir sevgi ilişkisi kuran kimseler için bu özenli ortamı, bu yalıtılmış mekanı oluşturdu. Bunun karşılığı olandan mı vazgeçecek? Bunun neticesinin ortaya çıkacağı yerden mi vazgeçecek? Yalancıların ifşa edileceği, yüzlerinin kara çıkarılacağı يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ وَتَسْوَدُّ وُجُوهٌ, kimi yüzlerin ağarıp kimi yüzlerin kararacağı o gün için her şey yaşanıyor. Her birimiz bu şeyleri o gün için yaşıyoruz. Batıldan yana olduğumuz her an yüzümüze kara çalarken, haktan yana olup bunun için haktan yana olabilmenin fedakar, fedakarlığını yaşarken, bunun için bedel öderken de yüzümüzün ağaracağı o günler için yatırım yapıyoruz. Hayat böyle gram gram, ince ince o gün için kendisini hazırlarken, herkes defterini o gün için ayarlarken nasıl o günün ortadan kaldırılacağı, görmezden gelineceği, yok sayılacağı bir söyleme biz boyun eğebiliriz? Veya bu söylemin yüksekçe söylendiği, seslendirildiği ortamlarda nasıl biz bu ümidimizi saklı tutabiliriz? Müminler ahiret inançlarını, Allah Azze ve Celle'nin huzuruna döndükleri gerçeğini ve hayatın tekrar kurulacağı, ebediyen kurulacağı ahiret inancını her platformda yüksek sesle, kararlı bir ifadeyle seslendirmek durumundadırlar. Onlar ne denli var güçleriyle bunu karartmaya çabalıyorlarsa, müminler de bu inançlarını, bu yegane ümitlerini ve hayatı sadece bununla anlamlandırabildikleri, gerçeği, gerçeğin ön yüzüyle arka yüzü kadar zaruri buldukları bu hakikati her vakit her yerde dile getirmeliler.